Selam millet, ben xvezzy ve bugün arkadaşlar yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Skywars oynayacağız ve bugünkü konumuz xvezzy geri döndü. Evet biliyorum sürekli geri dönüyorum ama bu seferki olaylar farklı arkadaşlar. Sadece videonun başlığı böyle. Videoda zaten bahsettim. Birazdan videoyu izleyerek de zaten öğreneceksiniz. Bu arada videoyu izleyen sen videoyu beğenirsen kanalıma abone olursan çok mutlu olurum. Videoyu izleyenlerin yarısı abone olmuyor arkadaşlar. Şuradaki kırmızı butona basarsanız çok mutlu olurum. Ve bu arada Discord linkim açıklamada, salı günü bir yetkili alım olacak. Hepinizi bekliyorum. Fazla lafı uzatmayalım. xvezzy Game'in tanıtımına geçelim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlere her zaman gibi xvezzy Game'i tanıtmak istiyorum. Site linki açıklamada, buradan uygun şekilde Minecraft Premium satın alabilirsiniz. Ayrıca kupa bardaklarımızda kampanya devam ediyor. Çok yakında kalkacak arkadaşlar. Kupa bardaklarımızın kalitesini çok güveniyoruz. Fazla lafı uzatmayalım. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk farkla karşınızdayım. Hemen şöyle eşyaları toplamak istiyorum ve siz de bu sırada videoyu beğenirseniz, kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve kesinlikle bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Evet, bu kanalda şu videoyu görmekten sıkıldığınızı hissedebiliyorum. Ben de bıktım, emin olun ki. Ama bugün beni dinlediğinizde beni anlayacağınızı düşünüyorum. Aslında bu, bu videonun amacı geri döndüm değil de e, iki haftadır yokum. Evet arkadaşlar, neden yoktum bununla ilgili paylaşacağım. E, aslında daha doğrusu xvezzy geri döndü başlığıyla ilgili bir şey yok videoda. Şöyle arkadaşlar, bu başlığı koyma sebebim e, ameliyat olduğum için bir süredir video gelmiyordu ve bu videonun başlığını eğer ameliyat olduğum bir süredir neredeydim gibi bir şey yazarsam büyük ihtimal e, insanların diyeceği şey işte prim yapma gibi bir şeyler olacağı için bu videonun başlığına xvezzy geri döndü yaptım. Siz de videomu beğenirseniz mutlu olurum arkadaşlar. Evet, birden de açıklamış da oldum. Ee, onu da attık, bir dakika şunu alalım. Evet, yanlış duymadınız, ameliyat oldum. Ee, maalesef çok ani bir şekilde ameliyat oldum ve ne ameliyatı olduğumu hiçbir yerde paylaşmadım, haberiniz olsun. Birçok şey çıkmış, işte birisi apandis diyor, birisi e, kanser dedi, birisi şey dedi, e, ne sünnet olmuşum ki bu yaşta da abi o ben kaç yaşında olduğumu bile hatırlamıyorum, hani çok küçükken oldum. E, bayağı böyle birkaç söylenti çıkmış, hiçbiri doğru değil ki. E, ne de ameliyat olduğum da bilinebilir bir şey de değil arkadaşlar. Bu yüzden lütfen yorumlarda ne ameliyat olduğumu sormayın. Açıklamayı düşünmüyorum. E, ve bunu prim bile diyen oldu arkadaşlar. Ameliyatın neresi primse ameliyata girdim. Valla e, hiçbir yerde de adam gibi de paylaşmadım. Hani zaten prim yapsam bu videonun başlığı büyük ihtimal ameliyat oldum olurdu. Ama böyle bir şey yapmamak için şey yapıyorum. Ben kimim diyeyim, şöyle bakayım bilebilecek miyim? Geri döndüğümde fotoğraf çekiliyor. xvezzy derse bu adamı salacağım.
Kimimdir diyeyim. Ee, böyle arkadaşlar ameliyat olduğum için bir süredir video gelmiyor. Ee, söyle sekiz dedi. Xvezzy tamam artık kesebilirim seni. Videodayım diyeyim şöyle. Kankam gel ve atalım. Gel. Zaten oltam yok. Evet aga tamam dur. Şöyle bir şey yapacağım gel. Aa hayır vallahi tutmadı. Vallahi arkadaşlar Ender Pearl atacaktım. Arka, yani arkadan da düşürecektim ama olmadı. Neyse hemen ikinci partimize geçelim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ikinci partla karşınızdayım. Hemen şöyle aşağıya doğru atmak istiyorum efendim diyelim. Xvezzy diyelim <laughs> tamam. Ee, şimdi arkadaşlar şöyle oldu. İki hafta önce ben e, pazar günü ameliyata alındım. Bu arada videoda diyelim. E, pazar günü ben ameliyata alındım ve çok hızlı bir şekilde oldu her şey. Birden ameliyata alındım. Yani bilmiyordum ameliyata alınacağımı. Doktor acil ameliyat dedi ve beni yaklaşık üç saat içinde ameliyata aldılar. Ee, ve e, yaklaşık bir saat ameliyatım sürdü. Çok uzun bir ameliyat değildi. Riskliydi ama çok da uzun değildi. Ayrıyeten e, zaten narkoz etkisiyle bu bir şey diyorlar. Tam narkoz mu, yarım narkoz mu nedir? Tam olarak ne, nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Herhalde tam narkozdu. Ee, bir saatlik bir ameliyata girdim arkadaşlar ve hayatımda ilk defa ameliyata girdim. Bu yüzden de biraz da heyecanlıydım. Ee, ve narkoz etkisinde bayağı bir şey yaptım. Onu da sizlere üçüncü part anlatmayı düşünüyorum. Ee, ve bir saatten sonra ameliyattan çıktım. Bir gün de hastanede kaldık arkadaşlar. Ondan sonra da eve zaten taburcu edildim. Ama bilgisayara oturmam yasaktı. Bu yüzden bilgisayara oturamadım bir hafta boyunca. Bir haftadan sonra da arkadaşlar kendime bir haftada dinlenmeyi ilan ettim. Ve iki hafta boyunca dinlendim. Bu sırada yeni mikrofonum geldi. Şu an yeni mikrofonumla konuşuyorum. Hayırlı olsunlarınızı duyuyorum. Ayrıyeten geçmiş olsun yazan herkese de çok teşekkür ederim. Kankam disguise'ım neyin fotosu? Peki gel çek. Tamam şimdi seni öldürebilirim. Teşekkür ederim. Ee, böyle arkadaşlar yarın diyeyim şöyle hemen. Bugün hemen montaj yapmalıyım bu videodan sonra. Ee, böyle girdim işte. Ee, çok güzeldi benim için, dediğim gibi değişik bir tecrübe oldu ameliyat olmam. Bu arada narkozun etkisini anlatacak olursam e, şöyle. İlk önce ameliyat, yani ameliyatta karar verildikten sonra damar yolum açıldı. Damar yolu açıldıktan sonra arkadaşlar e, beni ameliyathaneye götürdüler ve ameliyathanede bir on on beş dakika e, beni ameliyat edecek doktorla konuştuk ve o sırada doktor kendisine ayarladı. E, ve bayağı üç dört kişi de vardı yani ameliyathanede. Bu arada ameliyata girdiğimde anlatıyorum. E, ve bir tane kaslı yakışıklı bir doktor abimiz vardı. O beni bayılttı. Yani narkoz verdim ki arkadaşlar ben narkozun etkisiyle uyumam diye düşünüyordum. Vallahi uyudum. Herkes öyle düşünüyormuş zaten. Vallahi uyutuyor. Hani dedim narkoza beni uyutması falan diye herkesin tedirgin olduğu bir şey bu. Ee, ben de çok tedirgin oldum. Ama beni uyuttular arkadaşlar ve uyuyabildim. Ee, vallahi hiç içimden saymadım ama yaklaşık on on beş saniye uyumamışımdır. Çünkü dedim ki hani biraz dayanmalıyım böyle. Ee, ve <laughs> dayanamadan gittik arkadaşlar.
Ee, şunu şöyle bir keselim. Ve narkozun etkisini de yani tam ameliyat bittikten sonra bari üçüncü partta konuşayım, tamam arkadaşlar. Hemen üçüncü partımıza geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü partla karşınızdayım. Anlatıyordum, anlatmaya devam edeyim. Narkozun etkisinde şöyle oldu. Bir saat ameliyattan sonra ben uyanmışım ameliyathanede. E, eskiden e, şey diyebiliyorum ben. Eskiden e, narkozun etkisi geçene kadar bekletmiyorlarmış. Ama şimdi narkozun etkisi geçene kadar arkadaşlar sizi ameliyathanede bekletiyorlar. Ameliyat bittikten sonra e, kendinize gelmenizi bekliyorlar. Yoksa hani size bir soru sorduğunda gerçekleri söylüyorsunuz ki vallahi öyle. E, YouTube'da videolarını falan da izledim. Bayağı komik. E, bu yüzden de iyi ki de götürmemişler. Yoksa vallahi tüm kirli çamaşırlarımız dökülüyordu. Babam videoyu izliyorsa baba kurtuldum <laughs> vallahi. E, beni bekletmişler arkadaşlar ameliyathanede ve ben o sırada şunu hatırlıyorum. Ben uyandım ameliyathanede. Böyle kafamı kaldırdım. Bir tane abla doktor vardı. Güzeldi bu arada. Ee, şey demişim ben. E, abla ameliyat devam ediyor mu demişim. Günaydın demişim. Günaydın abla, ameliyat devam ediyor mu demişim. O da bana evet demiş. Benle böyle biraz takılmış. Ben de e, kolay gelsin deyip uyumuşum. Yani narkozun etkisi gerçekten çok kötü bir şey arkadaşlar. Hani ne yaptığınızı bilemiyorsunuz. Hani şöyle düşünün. Uyandığınızda ne yaptığınızı bilemiyorsunuz ya. Onun gibi, hatta onun daha büyüğü bir şey. E, ameliyat olmadık da demeyiz artık. Benim için dediğim gibi çok değişik bir tecrübe oldu. E, evet, normalde ben daha neler yapardım da iyi ki <laughs> beni e, orada tutmuşlar sağ olsun doktor abilerim. Öyle bir gün kaldım dediğim gibi hastanede ve hastane hizmeti de süperdi. <laughs> Vallahi <laughs> evden daha iyi bir hastane şeyi vardı. Gerçekten e, hani ilk defa güzel bir devlet hastanesi görebildim. Daha yeni açıldı Adana'da da zaten gittiğim hastane. Benim ameliyat olacağım bölüm sadece bir, e, bir devlet hastanesinde var diye orada ameliyat oldum arkadaşlar. Öyle yani. E, şunları alalım. Hoppa, güzel, tamam. E, güzeldi yani arkadaşlar. Böyle bir olay yaşadım ve ben e, ameliyata girerken biraz troll bir insanım, biliyorsunuz zaten beni buradan da. E, ameliyata girerken bile e, <laughs> trollüyordum herkese. Gülerek girdik, gülerek çıktık. Tabii hani bunun şakası olmaz ama yine de e, kendime mutlu olmaya çalışıyorum. Çünkü ben hep pozitif bir insanım ve orada bile nasıl pozitif kaldığımı hiçbir fikrim yok ve bu arkadaşı da öldürdük ve üçüncü partimizi de çıkardık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Sizlere bugün ameliyat hikayemi anlattım. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.
Give me something to forget. Everything she wanna be, lying right under her bed. All they want the greens, we're too busy running reds. Hundred years another step. I'm the man they never met. We in the lion's den, need it, we supply it. Rode the back of this Leviathan to catch a wave. Had to break away, nothing else to save us, too afraid, stay. Moby, rock the shit below me. I could see you end, Nostradamus, good to know you. To those who can't.